İyi mi? Geliyorum geliyorum dur. Tamam böyle biraz büyük olsun. Selamünaleyküm.
Hadi oğlum ya sen bekliyorsun.
Selam. Neredesin lan sen?
Ya bir yayına giriş yapacağız yemin ediyorum ne çok özlemişsiniz.
Oğlum şu çocuk başımıza bela olacak bak ha.
Kim lan?
Emire yazıyormuş o Murat mı ne var ya?
Ha, Murat mı?
İkinci hesaptan gelmiş ya. Darlıyor beni anasını satayım.
Ya bırak umursamayın ya. Çocukla bir tanıştık. Sülük gibi yapıştı ya. Abi diyor ben seni diyor takip.
Diyormuş. Olgaca şöyle diyormuş. Bana kaldı.
<laughs>
Seni 5 dakikadır tanıyordu geçen gün. Diyor balonu kaldırsın yoksa ebesini.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ya çocuğu daha yeni gördüm abi. Ben diyor senin takipçinim diyor. Sen beni tanımazsın ama diyor ben senin diyor takipçinim abi diyor.
Bak size şöyle söyleyeyim. Ben Nimo TV'deyken iyi izleniyordum. Ben tanıyabilirdim. Ama alakası yok anasını satayım seni tanıması.
O değil de.
İşte hesabı biliyorum böyle düşün.
O değil. Ya siz beni niye gruba almıyorsunuz abi?
Ben zaten Sage oynamam abi.
Sova alabilirim bak. Sova, Brimstone ya da Chamber.
Al abi istediğini.
Sova, Brimstone, Chamber.
Ne oynamak istiyorsan onu al abi.
Sova alıyorum ya.
Ben Sage oynayabilirim, Smoke da oynayabilirim.
Fark etmez ona göre.
Tamam ben Sage alıyorum o zaman. Sage benim.
Bekir.
Bekir'cim.
Evet.
Hiç lazım olmayan bir arkadaş.
Ya vallahi Ulgaç abi ya.
Abi Bekir bir şey derse bana söylersiniz. Yine kapalı o.
Ulgaç abiyle bundan sonra hasım olmuşuz.
Bir şey soracağım. Emir kayıt şey kendi şeyini açmış.
Ha açar o ya, o alışkın. O webcam'le konuşmaya alışkın.
Görüş sağlıyorum.
Şu okun güzelliğine bir bakar mısın?
Oğlum ben-
Ok çok
Abi daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım ya?
Ananı avradını.
Dur dur şey bekle bekle girme smoke bekle. Ben bir şeye bakacağım şaraba.
Bak abi.
Şarap boş gençler.
Tamam.
Devam ediyorum. Smoke boş.
Daha da göremezsin zaten.
Girdim.
5 minutes later.
Giremedim. <laughs> Tamam. Şarap boş.
Yeşil kutu var ortadaki. Ama biraz daha bekleyelim. Smoke'larını harcasınlar, hiç problem değil. Kim sıkıyor? Heaven.
Var kırıldı bir tane. Short, Bekle.
Short var short.
Sağ tarafta var. Sağ tarafta var.
A'da düştü.
Körüm abi atmasaydın. Sağ vur. Sağ boş.
Kaptım Spike. Ah göremiyorum.
Bir düşman kaldı.
5'te 3.
Gel.
İleriyi tarıyorum.
Helal İbo.
Helal lan İbo. İbo'nun kolu bir tık düzelmiş sanki ya. Biz Valorant'ı bırakınca mı oldu kardeşim bunlar?
Kolu var mıydı bunun?
Vallahi biz gittikçe sağlar ona kalmış abi. Vurmayı öğrenmiş ya. İbo hala plat mısın lan?
Yok. Yüce 2'yim.
Oy. Orta gitti o adam.
Bir de pikleyeyim. Silahımı düşüreyim. Çok geriden kapatıyor. Bir de.
Direkt solda iki kişi var. Sal bana oyunu.
Duman atıyorum.
Yok burası boş.
Lan oğlum adam çekmiş lan. Short.
Heaven da var. Adam.
Ah.
Ulan var ya öldü diye bıraktım o adamı ya.
Uğur önüne smoke at. Hızlıca ama.
Duman indi.
Önüne dedim oğlum.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son 30 saniye.
Tamam üstüne oyna.
Elektrikte.
Abi. Ya benim aim'im gitmiş burada ya. Adamın götüne götüne sıktım orada. Ben al al. Bana al bana. Bana al bana. Sat bana. Hayır bende var.
Lan oğlum silahsız kaldım ya.
Bende şey var abi. Skin var o yüzden. Bak orada silah var bak.
Bana da al diyorsun. İstiyorum. Almıyorum sonra bende var diyorsun.
Bende var. Benden al demek istedim. Şunu kafa.
Duman atıyorum.
Tamam, sakin oyna. Sakin oyna. Short'un bir tık bize destek atması lazım.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Dibine. Buraya.
Short. Short.
Bir düşman kaldı.
Helal, o da orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda. Short tarafı. Short tarafı.
Tamam.
Helal.
Helal.
Duman indi. Bakalım herkes
Geç düşüyor abi.
Tamam, site boş.
Mid var he.
Vurdum ben.
Şarap
İki tane Olgaç abinin yanı var.
Vuramadım ya. 120 vurdum Reis'e.
İyi savaş. Bir düşman kaldı.
Şu şarapta en son.
Başladı.
Şu smoke attı la bu buraya.
Evet, iki tane smoke var şu an içinizde.
80 low smoke şey.
Son gitti. Hadi biraz hareket.
Önüm var.
A'da biri var. Gözlere dikkat.
Abi kör atma be. Gözünü seveyim.
A'da biri var.
Bekle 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 bekle.
Heaven heaven.
Acele ettirme kardeşim.
Hı?
Short. Short kapıyı kırıyor. Bak short kapıyı kırdı. Nice.
Bir düşman kaldı.
Helal sana be abi.
Peş peşe öldük zaten adama.
Ses var burada.
İyi geldin.
A gidiyor hepsi he.
Gösterme Uğur.
Tamam ben dönüyorum. Ben dönüyorum o zaman. Buraya geliyorlarsa. Karşıya duvar atacağım. Nice.
140 Reyna can çekiyor. Pazar tarafı.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal.
Helal.
Ne Günel abi be. Neymişsin be?
Operatör alayım mı? İster misin?
Yok.
Yok yok abi, yok, gerek yok.
Ha şeyde şarapta.
Reyna.
Sağ boş. Short boş.
Yo atsana abi.
Short var, short var. Reyna var short'ta.
Short var abi.
Short boş değil.
Lan.
Ha elektrikte adam var.
Trafo, trafo. Yanınızdayım.
Şok oku.
Heaven.
Bariyer kuruldu.
Kaldır beni de silahımı.
Neredesin lan?
Görevin daha bitmedi.
Daha vakit var. Ultim hazır.
Bir Heaven daha var.
Bir Heaven, bir tane de short var.
Kendini attı bomba. <laughs>
Evet. Short'a bak, short'a bak, solum bende.
Bakıyorum şu an.
Bir düşman kaldı.
Elektrik elektrik.
Helal abi. Ya sen nesin ya böyle? Araba bakmadım.
Duman atıyorum.
B'deyim abi. Bence B'deyim.
Heaven'a pikle. Heaven'dayım senle. Short var. Bir tane de Heaven var. Abi o bize bir yerden sıktı lan.
Heaven'da Reyna var.
Evet, hala Heaven'da.
Av başladı.
Avı başlattı kardeşim.
Tabii canım.
7-1 oldu. Short gelecek. Ben
Kaçıncı mısınız abi siz?
drop yedim.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Abi slow attım. Kaçını atıyoruz? 6-1 şu an. Helal. Şunu al kardeşim. Abi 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 şunu al. Ben gidiyorum.
Ya ben bu çocuğu ölmekten bıktım. Mid açılıyor.
Uç bakalım.
Arkanız gelecek.
Arkamız mı gelecek?
Ben site'da kaldım tek başıma.
Git git.
Tam kafadan.
Aa aşağı düştüm. Arka gidelim, arkaya gel.
Sayda.
Şok oku.
Mit yok lan. Gelen yok.
Bir düşman kaldı.
Reis middeydi lan.
Allah Allah. O zaman market gelir ya. Ya sen neymişsin be? Kırın kapıyı kırın. Bomba attı, bomba attı.
Drone gönderiliyor.
Reis ulti atar o ya var ya.
Mid açılmış OP ile.
Ananı ya niye beni pikledin orada?
Burada kuralları ben koyarım.
Kaç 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 kaç.
20 gidiyorum.
Abi geçmiş olsun.
Kırın beni.
Abi görüşürüz.
Ayakta kalan son.
Siz ne yaşattınız orada kendinize? Kendiniz deli gibi bir şey ettiniz ha.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ananı! Aklım çıktı.
<laughs>
Adam buradan gelmiş ya. Hiç beklemiyordum ya.
İbo.
Mide pikleyelim mi ya? Şu şeyi alalım.
OP'si var ama.
Vuralım ya gel. Şunu şöyle şimdilik şöyle bırakalım.
Site giriyoruz oğlum zaten.
İyi hadi gel o zaman. Flash at pikleyelim.
B'de biri var. Yakar.
Ben vururum onu bak dur. Mid şeye gitti o.
Ha şey.
Çıktı mı oradan? Dur şimdi. O birimi vurdum bak. Site'ı vurdum ben.
Ha vurdun mu? Tamam o zaman.
Aha. Aşağı düştüm. Geldim sizdeyim.
Arka var.
Gel arka 2, arka 2. 2 ayak sesi duydum. Sage atladı odunluk.
Arka var hala.
Cross'tayım. Öldü.
Üçü yerde.
İşaretli var.
Bir düşman kaldı.
Ace'im var mı? Ace'im var mı? Ace'im. Ama çakmak çakmak o gözlerin tam 12'den vur. Gel gel gel.
Her şeyi ben mi yapacağım?
Al senin olsun ya. Gözümüz yok şampiyonlukta. Neredesin? Sen miydin bu? Sen biliyor musun?
İçerideki bonkörlüğe bakar mısın?
Biz gönüllerin şampiyonuyuz ya.
Bekir. Al.
Yürü be.
Ha şu şurada dursun ya. Tamam bir OP çekeyim.
Çok konuşuyor biraz konuşmasın.
Kim?
Sen.
Böyle de söylenmez abi.
İşte herhalde ya.
Bir koruyun abi. Koruyun abi.
Görevin daha bitmedi.
Burada. Aa, sen de mi yapabiliyorsun? Ölmedi daha orada.
Tamam geliyorum.
Ya ay ben senin adam.
Senin için.
Can kalmadı
Canı şey attım, o da o sıra öldü ya.
Giriyorum ha.
Ananı eğimime bak.
Biri short, biri elektrik.
80 vurdum Deadlock'a elektrik.
Spike bende.
Ayakta kalan son
Ya ananın mı ya?
Ultim hazır.
Biri elektrikte Reyna'yı vursa.
Son 30 saniye.
Enti. Güzel ya. 9-3. Nereyi kapatayım? Midi mi kapatalım? Aslında var ya tek bir yerden koşsak bunlar bizi alamaz ya.
Bariyer
Ne var?
Geldim yardımındayım. Çık, çık verdim benden. Allah Allah adamlar kendilerini kapattılar lan duvarla.
Ne yaptı lan?
<laughs> Mid mid.
Tabii canım giremezler ki, kendi kendini kapat.
Allah Allah.
Garip bir
Short geçiyor short. Bu short.
Aa, kuruyor lan.
84 15.
Yerleştirildi.
Nereye?
Ateş atamadım ya.
Ulan kaç defa vuracağız kafana?
Elektrik.
Beraber oynayın dur. Evet short'ta.
Duman indi.
Çöz çöz. Koruyordu adam.
Çöz lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafa attı ya. Yarıya kadar çözdüm ben.
Nasıl oldum geldi.
Kafalara dikkat.
Gerçekten mi?
Tek tabanca.
Neyi bekledin orada sen?
Ne bileyim, silah milah attı yere.
Silah atıyor. Silah niye atıyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de oldu sandım biliyor musun? Ben orada ben de sadece oldu sandım. Silah attı.
Yok hayır, silah attım da yemedi piç.
Oğlum Sage'i iki kafa vurdum, bir body vurdum, ölmedi adam ya. 117 hepsini
Yanlışlıkla attım demiyorlar.
Tuşları karıştırdım demiyor ya. E ile çözmeye çalıştım. 4'e basamadım diye.
Onu bilerek oğlum o.
Aa ayıp ya.
Taktik ya, taktik.
Ayaktan
Ben 26.
Girdi lan.
A girdi.
Çok ok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam nereye kayboldu lan?
Ben Brimstone arıyorum orada lan.
<laughs> Ben de çok şaşırdım.
Olgaç bir vandal atsana bana.
Dönüyorlar. İki kişi kalsın, iki kişi kalsın. Gel Günal abi gel.
Benim silahımı al Uğur.
Bunlar dön.
Reyna 75 deadlock.
Sanki dönmeyecek gibi geliyor ya bana.
Kaç kaç şu an?
Kendilerine smoke attılar 9-5.
Biri sol biri sağ. Short girer.
Adam short'ta.
Tamam, bir tane mid gelecek o zaman.
Geri döndü şorta.
Arkan gelecek Bekir.
Sen niye bekliyorsun abi, oynasana.
Ben mi?
Kurdular abi.
He B var ya.
Ay kurdular mı?
Oğlum buna mermi mi dayanır? Aa, sıfır mermim kaldı. Abi bir tane şey var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Backside abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal abi.
Lan! Lan!
Atladı.
Burada bitemez.
Gitti o.
Tek tabanca.
Aga be. B de ses yapmayın. Mid var gibi geliyor bana sürekli. Oha, koşuyorlar.
Nereye
Lan sizsiniz ya. Mid var.
Aa, bir tane AFK var bir de mid var.
Üstüne çıkacak. Bak şuraya çıkacak.
Bir tane var mid.
Tamam, biri ortaya çıkacak.
AFK.
Mutlaka çıkacak bak.
Burada kuralları ben koyarım.
Aferin. Beni yanıltmıyorsunuz ya. Vallahi.
Toprağa dön.
Aa 2-2 burası. Oo.
Bir düşman.
Geldim, yardımdayım.
Kaç tane kafa vurma lazım. Abi, adama kafa vuruyorum ölmüyor ne abi?
Direnmeyi bırak.
Nere var B mi?
Abi ben nasıl öldüm abi?
B.
Ananı ya. Bir tane mid var. Market.
Ananı be.
Ben bir şey denedim de olmadı.
Hepiniz nasıl öldünüz lan?
Kamerayı geri alırken öldüm. Almaya çalışırken.
Ben lurklerken öldüm ya. Adam pusmuş şuraya. Hiç refleks bile veremedim ya. Mide bak, mide bak. Mide bak abi. Günal abi.
Efendim?
Mide dikkat et abi. İki kişi dönüyor.
Ya kor kor vuruyor şerefsiz ya.
Şu adamı kaldıralım, koruyalım.
Görevin daha bitmedi. Dostum.
Spike ortada düştü.
Mitte ikisi de.
Seyircinin adam kaldırma şekli gördün mü Günal abi?
Umursamazca gitti.
Onu da vuruyordum.
Can var, al.
Short oynadılar.
Son 30 saniye.
Yakın. İbo.
Ayakta kalan son oyun.
Eğim koymuş
Bir düşman.
Birime 80 altında.
Spike ortada düştü.
Motora markete doğru gittik.
Tek tabanca.
Yetişmedi ama.
Ölseydin el...
Ölseydi söverdim yalnız bu arada. <laughs>
Günal abi ya.
Var ora.
Ay kolumu s**eyim. 55 birime vurdum.
Dile Reyna girdi bir yere de.
Kapı ağzında abi hala. Sanki B arkası sprey attı.
Evet.
Nereye attı lan duvara?
Burada var.
Mid açık, mid'e dikkat.
Son 30 saniye.
Yani kafesi duruyor.
Burası.
Bir kişi mid box.
De zaten.
A'da bir kişi lan.
Duvarı buraya at.
Bir düşman kaldı.
Helal size lan. Helal abi be. Ulan neler yaptın ya. Hala garajdalar, dönüyorlar.
Birkaç tane, evet. Birkaç tanesi döndü.
Tamam, mide bir şey atacağım, bekle bir.
Büyük ihtimal kendi base'lerindeler. Ya da pusuyorlar.
Abi
Mid. Tamam, geldim short'a. Short'ta yardımındayım.
İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
Kendi base'inde de görüldü en son.
Yok.
Şurası mı? O Raze değil miydi ya? Helal size be.